Bayraklı metrodayız. Sabahleyin saat 8:42. Yok lan İzban ne metrosu, kafa yandı. İyi dönem merdiven çalışıyor. Sizler için güzel bir video ayarlayacağım inşallah bugün. Beğenirseniz, abone olursanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Burada mısınız? Ne yapıyorsun ne? Uyuyor. Her türlü yetiştik.
Yalvardım ya abi, bu seferlik geçirildim ya.
Kıyak mı yaptı o bize ya?
Tren Tepeköy yönüne gider. The train goes towards Tepeköy direction.
Yok burada olmuyor ya. Bak şuraya gibi ya.
Oy. Dikkat edin şuna.
Şu an İzban'da Torbalı İzban'a doğru gidiyoruz.
Torbalı İzban yolundayız arkadaşlar. Manitalar bizi bekliyor. Onlarla buluşacağız.
Evet, Ahmet Bey neler söylemek istersiniz?
Torbalı İzban yolunda İzban'daki eşsiz saçmaladığımız muhabbetlerimizle. Ahmetçim neredeyiz yavrucuğum? <laughs> Öyle ansızın geliyor.
Torbalı'ya geldik. Torbalı'dayız.
Torbalı'da mıyız?
Nereye doğru gidecektik lan?
Nereye gidecektik?
Gideceğimiz yeri unuttum.
Bayındır'a.
Ha, Bayındır'a gideceğiz. Güzel bir yol, düz bir yol. Tam tempo tutmalık.
Tam tempo tutmalık.
Zon 2, Zon 3 arası.
Endurance.
Aynen, tam endurance. Güzel bir sürüş olacak bakalım.
Şöyle.
İyi eğlenceler, iyi sürüşler herkese.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Sarı Fırtına'yı duyduğunuz üzere bugün Torbalı'dayız. Bayındır tarafına bir sürüş yapacağız. Arkadaşlarımızla buluştuk. Şöyle onları gösterebilirim. Bir kısmı birazcık daha ileride, bir kısmıyla da buluşacağız. Umarım güzel bir sürüş olur. Reis orada duruyor. Reis orada duruyor bak. Reis orada duruyor.
Ne haber abi? İyiyim sen.
Reis, ne yapıyorsun sen ya?
Oo!
<laughs> İyi abi, sağ ol.
Ne haber?
Sen ne yapıyorsun? İyisin?
İyiyim ben de.
<laughs> Adam nasıl gidiyor?
Bana mı diyorsun?
Nasılsın? Evet tabii sana. Bu gerçekten kimle konuşuyorsun?
Hayır, reis demeyince ben anlamadım o yüzden.
Yok ben sana reis diyorum bazen, biliyorsun ya.
Ay, adamım dedin ya, o yüzden sana reis dedim.
<laughs>
Vallahi ne yapalım işte ya. Turda Ödemiş'in birinci etapındayız bugün.
Diyorsun ki kırarız. Aynen aynen.
Sprinterlere uygun.
Sprinterlere uygun yani, sana uygun diyorsun yani.
Tırmanış az, o yüzden çok bir şey diyemiyorum ama tırmanış olursa tabii ki çok
Tırmanışı anladım. <laughs> Diyorsun asfaltı kaldıracağım diyorsun yani.
ağlatacağım asfaltı bugün.
Ağlat. Biz senin arkandayız hocam.
Vay.
Biliyorsun sen rolörsün.
Vay, yok canım ya.
<laughs> Sprinter, çekici, rolör, tırmanış aşı.
<laughs> Ben 10 kilometre avans vereceğim size. 10 kilometre avans veriyoruz biz size.
Hadi bakalım. <laughs> Çıkalım.
Çıkıyor muyuz o zaman?
Abi ben şu şeyi, nabız bandını yükselteceğim. Çıkalım. Şöyle bir nabız bandını düzeltelim derken kaçırdık grubu. Abilere selam, çatışmaya devam. <laughs> Öyle abilere selam, çatışmaya devam. <laughs> Hayatın anlamı bu aslında.
Ulan var ya adamlar tek kaldılar ya. Gerideler. Bekleyelim onları. Uğur ne diyorsun Ege? Ege kimi bekliyoruz Uğur biz böyle? Söyle bana.
Şu an arkada Burcu Havalar kaldı. Onları bekliyoruz.
Onları mı bekliyoruz? Peki sadece Burcu mu?
Onları bekliyoruz.
Burnumuzdan çıkan sıcak hava, dışarıdaki soğuk hava çarpışınca böyle burnumuzda nem yapıyor.
<laughs> Ahmet sümüklerini fışkırttırıyor.
Onları siliyoruz.
<laughs> Burnunu siliyor.
Evet, geldiler.
Geldiler. Adamım neredeydin ya? <laughs> Oh yeah.
Onlar niye bekliyorlar?
Oğlum, oğlum ayıp olmuyor mu? <laughs>
Çıkıyor onlar.
Ama arkama geç ama. Yavaş. Şuraya geç, arkasına geç. Ya bu ne ya?
Yaparsın diyor.
Abi öyle bir şekil çıktın ki videoda. Sana anlatamam. Bir çıktım ya orada geriye doğru.
Ha.
Çok şekil çıktın.
Vallahi mı?
Vallahi diyorum.
Bu atarsın değil mi?
Atarım atarım.
Ya benim çişim vardı ya, dur unuttum bakalım.
Adamım.
Daha Torbalı'da vardı çişim, yapacaktım güya.
Arkadaşlar benzinlikte mola verdik.
Yok ya.
Grubun geri kalanını bekliyoruz. Bakalım ekip ne kadar geride kaldı, onları bir gözlemleyelim. Valla görünürde yok gibiler ama gelirler şimdi birazdan. Şimdi birazdan gelirler. Traktörler geldi, onlar yok ya. Ya aga ev sahibine bırakın ya. Ya ev sahibine bırakın.
Şey,
Abi ev sahibine bırakın işi.
Geçmek isteyen denesin ama görür, hadi bakalım.
Ahmet. Şu ileride bekledik ya bir. Hani Onur abileri falan bekledik, Burcuları. Sonra onlar yanımızdan geçti.
Tamam.
Orada sonra kamerayı takmaya çalışıyorum. Aramız açıldı. Tek başımayım.
Nasıl zor oldu değil mi yakalamak?
Bak arayı kapatacağım. Kapattım. 45-45 40-45 geliyorum ama.
Aynen. Ben de zor tuttum amına koyayım.
Ama yoruluyorum yani.
Nabzı 190 amına koyayım tutmak için.
O rüzgara sakın girme.
Bak ufacık şey nasıl açılıyor?
Evet, evet, evet.
Bırakmayacaksın abi.
Kesinlikle bırakma.
Çünkü yani virajlarda kopartıyorlar diyor.
Evet.
Doğru söylüyorlar.
Yeah! <laughs> Bu en önde Onur abi var.
Yol çok akıcı değil miydi?
Süper.
Evet, sarı fırtına.
Çok akıcı. Sarı fırtına konuş. <laughs> Abi çok çabuk bitmedi mi ya Emre abi?
Evet, hızlıydı çünkü.
Değil mi?
Evet, hızlı bitti ha.
Hızlı hızlı. Çok hızlı bitti ya, ben bir şey anlamadım.
Bize bu mesafeler yetmiyor artık ya.
Vallahi billahi ya.
Yani havalar güzelleşsin, daha ısınsın, 100'den aşağısı kurtarmaz bizi.
Evet.
Yok abi 100 fix.
Vallahi zaten bir aslında Balıklıova olsa bir önümüzdeki hafta çok güzel olur.
150 kilometre bak abi.
Valla bu havada belki biraz zorlar da haftaya sıcaklığa bakmak lazım.
Hey olsun.
Neden olmasın?
Dört sıcı değil mi? Sıcaklar artmaya başladı ince ince.
Yani 15 derecenin altına düşmediği sürece aslında sıkıntı yok.
Evet, evet.
Biraz rahatlatsa bizi.
Bir de o tarafın rüzgarı bir de.
Evet.
Reis orada bir şeyler aldı, yiyor.
O çok yoruyor ya.
<laughs> Onur Başkan. <laughs>
Aşırı yoruyor.
Orada en kötüsü şey, rahat gidiyorsun mesela bazen. Rüzgar kafadan olunca dönüşte bitiriyor seni.
Evet.
Basıyorum basıyorum bacaklar bitiyor. Basıyorum basıyorum bacaklar bitiyor dedi.
Öyle abi yani. Ya hiç kopmaya... Vallahi anam şöyle bir tane aldım.
Şeydeki Alsancak'ta yine bu grup.
Eyvallah.
Hayır, o hurmaydı, hurma.
Arkadaşlar bize bakıyor, bize
Hurma mıydı?
Hurmaydı.
bakıyor Onur Reis.
Ne? Aa.
Abi hurma dışarıdan çok güzel, içi küflenmiş, tamam mı?
Bu başkan bize bakıyor.
Bir ısırdım.
He, simsiyah olmuş diye.
Onur abi de vardı ya.
Ağzından burnundan anlar.
<laughs> Doğru.
Onu Hiçbir zaman unutmayacağım ya.
Ama harbiden ya, o neydi ya öyle?
Çok iyiydi ya.
Bir ısırın sen abi, ağzına puf diyor sis bulutu çıktı.
Biraz örümcek çıkmış ama olsun. Tadı örümcek çok şey falan gibi.
Onur kesene bereket.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Kesenize bereket efendim.
Ben iki tane yedim, siz iki tane alın.
O çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. <laughs> Hemen atıyoruz çöpleri, organik. <laughs>
Bu ne acaba böyle? İp gibi.
Ya o örümceğin bir şeyi demek.
Ya?
Örümcek, böceğin ağırdır. Tamam mı? Ya var ya, doğa da 10 numara ya. Vallahi bak.
İnciri de gösterelim. Bu şimdi ne oluyor? Tire inciri mi olmuş oluyor?
Bayındır inciri bu. <laughs> Bayındır inciri.
Hangi bayın acaba?
Şu bayındır.
Hangi bay? <laughs>
Abi hücum kapattın lan.
Yok ben kendim şey yaptım.
İsmail sen tutsana. Ben üstündeki şeyi çıkartayım.
Camera, camera.
Çok terledim. Bırakıyorum.
Bırak bırak.
Abi çok sert ya. Bu ne böyle şey unuttu adam.
Türkçe de camera baby.
Demek ülke ya. İyi ben.
No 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 çocuk <laughs> what is that?
Çaptın cama ben gama ben. Duba düştü, duba düştü.
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Bir tık daha büyüğü lazım.
Ona denizci marşını söylüyor.
Onun bir büyüğü yok mudur ya? Bu kaç milimmiş?
Onur abiler denizci marşı.
Çaptın cama ben gama ben. Duba düştü. Allah.
Bak ama gevşedi mi dur?
Abi yapmadım ki. Küçük geliyor.
Hey bak vallahi var ya.
O zaman bir kere tak, ben onu evde ayarlarım ben. Evde bir alyanı var.
Ne olur?
Bir dakika. Yukarı çek.
Atak çekmeyin. Onur abi çıkar üzülürsün.
Böyle yukarı asılarak çevir.
Aynen.
Yani aşağı bastırarak değil. O zaman vidaya bastır.
Anlamadım, sen bunu şey mi? Gevşek mi? Ne o?
Gevşek değil abi.
Bak işte öyle yaptıkça o gidecek.
Tabii.
Abi bak şurası var ya.
Ama yapma artık. Tamam tak gitsin.
Evet.
Uğur takma takma Uğur.
Haydi.
Haydi ya. Tövbe estağfurullah.
Oğlum bak yakalamak çok zor oluyor hadi.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Karadağ'ın boz yılanı. Karadağ'ın boz.
Sen de çok ezeceksin gibi oluyor ya.
He?
Dürbün yakalamak çok eziyet oluyor.
O araya rüzgar girdi mi çok zor. Hani yakalıyorsun ama enerjini yakıyorsun biliyor musun?
Bayağı enerji veriyor.
Hani bayağı deliği yakıyorsun, o sıkıntı, o sinir bozucu. Karadağ'ın boz yılanı, Karadağ'ın boz yılanı. <laughs> Ya tekerden ayrılma diyorum, ayrılıyor ya. Tutunamıyor. Tekere tutunamıyor.
Çıkacak mı orada?
Arkadaşlar Bakanlar Konseyi <laughs> Kurulu 57.
Kafana sarmadı değil mi?
Olağanüstü kurul toplantısı yapıyoruz şu anda.
Yani imkanlı.
Arkadaşlar şöyle güzel bir çay bahçesine geldik.
Çok önemli biliyor musun?
Burası Arıkbaşı diye geçiyor. Torbalı Bayındır yolu arasında bulunan enfes bir mekan. Hemen şöyle bir ağaç var. Bu ağacın altında. Öyle değil mi Emre Bey?
Evet, güzide bir doğa eşliğinde ufaktan bir şeyler yiyip
Güzide bir doğru. Kesin. Efak'tan doğru diyorsun. Tekrar <laughs> bir çay içip bizi rüzgarın ve güneşin battığı yere doğru götüreceksin diyorsun yani.
yanında da birazcık çay içip tekrar devam edeceğiz. Kesinlikle. Size güzelliği getireceğim.
Efendim teşekkür ederim. <laughs> Biliyoruz, biliyoruz. Senin izindeyiz alt ağam. <laughs>
Çay içiyor mu? Çay söyledin mi?
Çay, İrfan ne içiyoruz?
Sarı fırtına.
Çay mı, soda mı?
Büyük çay.
Vallahi çay içelim ya. Çay içelim, çay içelim.
Benimki büyük olsun.
Tamam, biz de iki tane daha çay.
İki tane çay içelim abi.
Büyük mü küçük mü? Büyük.
Büyük olsun, büyük olsun abi.
3 büyük.
Üç büyük olsun.
3 büyükler.
Ögürdeği yakaladık, Ögürdeği geldi. Değil mi lan siz Ögür? <laughs> Sana tekere takıl tutul diyorum, hiç tutunmuyorsun. Oğlum açma. Aferin.
Ya ara ara arkada.
Tamam şöyle bak abi ben kovmadım.
Önce kendini çek.
Abi ben kovmadım.
<laughs> Aynen.
<laughs> Arkadaşlar özür dilerim.
Bu arada ben de
Sen bizi ateşledin.
Ara ara böyle bir küçük interval attım. Adamlar da geldi arkamdan çok şey dedi. Aa, arkamdan gelenleri çekiyorum şöyle. Sarı fırtına arkamdan.
Ben öyle gruba ayak uydurdum.
<laughs> Furkan.
Ekstra bir şey yapmadım.
<laughs> Arkadaşlar bu ne böyle ya? Anasını satayım. Millet deli gibi yemek yiyor.
Kanka ikimiz de
Maşallah. Millet saldırıyor, saldırıyor.
Açlık çok kötü bir şey.
<laughs> Açlık çok kötü bir şey değil mi Uğur kardeş? <laughs> Gözlerimi açamıyorum, kör oldum.
<laughs> Güneş beni çok kötü etkiliyor.
Kör oldum. Göremiyorum. Bakanlar Kurulu toplantısı olağanüstü 56. kurultay. <laughs>
Kopanlara ne ceza vereceğiz diye düşünüyoruz şimdi, yapıyoruz onu.
Ağam affeyle, cahiliz, bilmiyoruz. <laughs> Gaza geldik. <laughs> Biz hata yaparız, sen affedici ol. <laughs> Küçük küçük küçük. Ne anlatıyorsun yine? Ne mısın sarı fırtına? Ne anlatıyorsun yine? Ne mısın sarı fırtına? Ne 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 ne?
Kendirde mi ne? Kendirde mi?
Öyle bir şey söylüyor.
Keyifler yerinde. Vallahi var, oturup kalkası gelmiyor insanın ya. Öyle bir rahatlattırdı vallahi billahi ya.
Vücut şu anda var ya.
Çok iyi geldi arkadaşlar.
Tekrar ısınmak çok zor gelecek ha.
Vallahi bir de basmam zaten. <laughs> Böyle tutun gideceğim. O kadar soğudum, rahatladım ya. Çok soğudum. Okey.
Hayır.
<laughs>
Ama sen
Finisher.
Hoş geldiniz be.
Arkadaşlar 3 kilometrelik antrenman sürüşümüz Torbalı Bayındır yolu arasında bitti. Düz yol 10 numara cillop.
9.3 İzban'a kadar açık.
Kaymak asfalt, gelmek isteyenlere duyurulur.
Ben kapattım ya, ortalama düştü.
Süper bir rota. Bizi ağırlayan arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi gösteriyorum.
30.31'di, 30.9'a düştü.
Karşıda Uğur, Uğur Torbalı, Bisiklet ve Furkan kardeşim bizi misafir ettiler. Sağ olsunlar.
O zaman pausta dursun.
Güzel bir sürüş yaptık. Artık yavaş yavaş geri dönüşe geçeceğiz. İzban falan gösteririm size zaten.
Akvaryum kurdum yeni.
Hadi ya.
Doğum günü var dedi.
Neyle balık?
Balık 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 baba.
Yemelik
Ben yemek için balık yapacağız.
<laughs> Vallahi ben de öyle zannettim.
<laughs> Yok yok. Akvaryum balık.
<laughs>
Onlar kapatır şimdi.
O zaman ben kaçıyorum. Hepinizin ayağına sağlık.
Uzun bir video. Görüşürüz kardeşim, sağ ol senin de.
Teşekkürler ikinize de.
Eyvallah.
Sağ olun. Allah'a emanet.
<laughs> Giden adama el uzatıyoruz biz de.
Bayraklı İzban'dayız.
Şu anda Bayraklı İzban'a geldik arkadaşlar.
Geldik ve sonunda bitti.
Torbalı yol.
Uzun bir tren yolculuğu yaptık.
Evet ya, 45-50 dakika.
Değil mi?
Bir saat yakın tren yolculuğu yaptık.
Bak bir saate yakın tren yolculuğu harbiden yaptık. Lan git git bitmedi ya. Ama sonunda bitirdik tabi. Evet. Ögür, oğlum kediye ne diyorsun? Ne yapıyorsun?
Karadağlı gozlak.
<laughs> Arkadaşlar geldik şu anda. Uğur kediyle oynaşıyor. Meto hemen yanımda.
Evet.
Bayraklı İzban'da artık buradan eve doğru yapıştıra yapıştıra gideceğiz. Bitti. Ekip arkadaşlarıma teşekkürlerimi <laughs> borç biliyorum. <laughs> Sizleri seviyorum.
Geldik, artık evimize doğru gidiyoruz.
Ama bir şey unutmayalım arkadaşlar, abone olmayı kanala unutmayın. Yorum yapmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın.
Evet, çok güzel izleniyor. Her şey çok güzel ama abone olup şey yapmıyoruz.
Abone
Yorum da yapın, beğeni
olup beğeni yapın lütfen. Yorum da yaparsanız seviniriz tabii.
Evet arkadaşlar.
Kanalımızın abone sayısı oldukça düşük. O yüzden canlandıralım.
Kanalımıza destek çıkalım.
Kanalımıza destek çıkalım. Sizleri seviyorum lütfen.
Hadi gidelim.
Please.